Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde eş ruhlarla ilgili konulardan bahsedeceğim. Bu eş ruhlarla ilgili sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Birkaç tane güzel soru var. Yazdığınız sorulara çok önem veriyorum. Yorumlara çok önem veriyorum ve YouTube'da paylaşmayı bunları uygun buluyorum ki daha çok insana yararlı olabilmesi açısından. Güzel bir kanal oldu bu ve spiritüel şeyleri paylaşmayı çok seviyoruz bu kanalda. Şimdi başlayalım sorulara. Eş ruhlar birbirinin yaptıklarından mesul müdür demişler. Bu benimle, benim daha önce yaptığım eş ruhlarla ilgili bir video var. O videonun altına yapılmış ve başka videoların altına yapılmış eş ruhlarla ilgili soruları, birkaç tane soru topladım. O sorular. Hani e, aramaları, kanalın aramaları var. O aramalara eş ruhlar yazarsan diğer videoyu da bulup onu da dinlemen iyi olur. Çünkü bu onun bir devamı gibi olacak. Ve hatta buna bir oynatma listesi yapayım ki, yapalım ki e, <laughs> öyle arama yapmayın da daha kolay bulabilin diye. E, hadi başlayalım. Demiş ki eş ruhlar birbirinin yaptıklarından mesul müdür? Mesuldür. <laughs> Eş ruhun ne olduğunu bu videoda anlatmayayım. Neden? Eş ruhun ne olduğunu o videoda anlattım. Tekrar olur. Şimdi senin parçan o. Yani mesuldür. Ama şöyle bir şey var. Yani hani enkarne olacaksan, enkarnelerin bittiği zaman sen de bu <laughs> emekli olacaksan enkarne, enkarne olmaya. O zaman eş ruh niye oluyordu? Bu bir tercih. Enkarne olmayı hızlandırmak ve ben ortadan ikiye bölüneyim, ruh olur, ruh hamuru olarak ve daha hızlı enkarne olayım diye. Değil mi? Ve diyelim ki birisi hırsızlık yaptı, birisi <laughs> cami hocası oldu ve gerçekten çok iyi imanlı bir adam olarak devam etti. Hırsızlık yap-, yap-, yapan kişi eş ruhunsa senin, onun günahını sen mi çekeceksin ya da cezasını? Sıpatyom'a gittiğimde aynı ruh hamursun sen. Aynı ruh hamuru. Bu çok değişik bir algı değil mi? <laughs> Yani, e, burada biraz beynin yandığı durumlar olabilir. Error verdiği nasıl olduğu gibi. Her şeyi anlamaya çalışma. Yani kalbinle dinle ve sezgisel olarak hissetmeye çalış. O zaman biz bugün kaç boyuttan bakıyoruz buna? Hani algımız, boyutumuz ne kadar ki? E, gözümüzün önünde aslında hala perdeler var. Bunlar kalktığında daha çok şeyi anlayabileceğiz. Bu yandan baktığın zaman, bu yandan baktığın zaman rüyalarda bile ya da bilim kurgu filmlerinde bile daha çok Olasılıkları gördüğümüz için anlamak daha kolay oluyor. Her şeyi çok kavramlarla düşünmeye çalışma. Yani eş ruhun bambaşka bir insan, o kötü bir şey yapıyor ve sen iyi bir şey yapıyor olabilirsin. Ve onun yaptıklarına evet mesulsün. Çünkü o, o da sensin. Ve birleşeceksin. Ya da sen kötü bir şey yapıyorsun, onun cezasını o da çekecek. Çünkü aynı hamursun. Aynı ruh hamuru. Eş ruhlar kesinlikle birbirinin sözleşmesinde midir? Aynı zamanda demiş. Kesinlikle birbirinin sözleşmesinde olmayabilir. Örneğin senin eş ruhun şu anda Avustralya'da yaşayan bir anneannen, anneannecik de olabilir, tatlı bir teyzecik de olabilir. Kadın seksen beş yaşında ve onu hiç tanımadan o kadın ölecek de olabilir, olabilir. Böyle de olabilir. Ya da başka bir yerde Afrika'da bir çocuk da olabilir senin eş ruhun. Eş ruhun illa bulunduğun yerde, konumda, çevrendeki hani karşı cinsin olacak diye bir şey yok. Bu biliyor musun bir aldatma. Hani kitle iletişim araçlarında özellikle <laughs> romantik filmlerde böyle yapıyorlar ya, eş ruhun senin yakışıklı beyaz atlı prens gibilerinden. Öyle bir şey her zaman mümkün olmuyor. Eş ruhun senin annen de olabilir, baban da olabilir. Eş ruhun o, çünkü sen bir ruh hamurusun, bölünüyorsun. Tamam? Dolayısıyla o ruh hamurunda bölündüysen bu senin çok yakın bir arkadaşın olabilir ya da bir öğretmenin de olabilir ya da onu hiç tanımayacak da olabilirsin. İlla tanıman gerekmiyor ama eğer sözleşmende onu tanıman gibi bir şey varsa tanımanla ilgili yolla, yol haritaları, durumlar, olasılıklar, fırsatlar çıkar ve onunla birlikte git, onunla birlikte bir plan programının içine dahil ol diye ilahi sistem sana bazı <laughs> dürtüler verebilir. Hadi yap kızım, hadi git kızım, onu onunla tanış falan gibi anlamsız duygular içine girersin birden. Onunla karşılaştığını bir şekilde zaten bunu hissedersin ki az sonra bunu da e, sormuşlar. Devam edelim. Eş ruh ikiz ruh mudur demiş. Evet, bu ikiz alev denir buna, ikiz ruh denir, aynı şey. Bu aynı. Evlenmesi şart mıdır hocam demiş. Yo, asla. Eğer sözleşmede böyle bir şey varsa ve karşı cinsindeyse durum ve senin de sözleşmende onunla evlenmek varsa evlenmek gerekir ama onunla diyorum, her zaman eş ruhunla evleneceksin diye bir şey yok. Yani mesela kişi tek soruyla sözleşmeye baktığımda kişi, bir adam kadının sözleşmesinde oluyor ama aynı zamanda eş ruhu olmayabilir. Sözleşmesinde olmayabilir ama eş ruhu çıkar mı?
Devam edelim. Bari, bari doğru şeyler isteyelim eğer çok da gerekli değilse demiş. Evet doğru. Doğru şeyler istemek lazım. O yüzden evlenmeli miyim acaba eş ruhumu bulursam diyor. Yok, evlen, illa evleneceksin diye bir şey yok. O sözleşmede var mı? Mesela eş ruhunu bulmuşsundur ama belki size evlenmek yazılmamıştır. O da olabilir. Acaba var mı? O da var. Çünkü sözleşmenin nasıl aktığı, nasıl ilerlediği o da önemli. Bu videolar çok popüler olur hocam demiş. Sizden dinlemek ayrıca keyifli olacaktır. Teşekkürler demiş. Hocam eş ruhumuzla karşılaştığımızda nasıl anlanır, anlarız? Teşekkürler. Burayı biraz açayım ben o zaman. Eş ruhunla karşılaştığında nasıl anlaşılır? İç sezi olarak erkeklerde de kadınlarda da e, kadınlar bunu daha fazla hisseder ama anlamsız bir ona gitme arzusu. Eğer dingin, sakin, daha kalbini dinleyebiliyorsan, hani günlük koşuşturmacının, gürültünün patırtısından uzaksan daha da bunu fark edebilirsin. Ama güzel insan, şunu da söyleyeyim. Eş ruhuyla karşılaşıp bunun içine turşu suyu sıkan insanlar da tanıyorum. Ne demek istiyorum? Fark edemeyen, mahveden, durumu rezil eden <laughs> ve kaybeden insanlarla karşılaştım. Anlayamıyor. Niye? O kadar kendini dinlemiyor ki. Kendine vakit ayırmıyor. Karşısına bir insan çıkıyor. Onun ruh eşi, eş ruhu, parçası. Aslında kendisi ve en iyi uyuşacağı insan. Yani onunla yakaladığı uyum o kadar harika olur ki ondan sonra başka milyon tane insanla tanışsın ve çok iyi olsun. Güzel olabilir. Diğerleriyle yaşadıkları şeylerde çok iyi ilişkiler kurabilir belki. Tamam. Şansı yaver giderse çok iyi birliktelikler, evlilik yapabilir. Eyvallah. Anlayışlı, merhametli, vicdanlı bir insansa, onu çok seviyorsa harikadır. Ama onunla sarıldığında, eş ruhuna sarıldığında hissettiği şeyi başkasında hissetmeyecek. Kadın için de erkek olarak da. O yüzden eş ruhla karşılaşmak eğer varsa, hani herkesin bir eş ruhu yoktur. Ama bu demek değil ki o karşılaşman gereken insan. Ha, burada en çok sorulan şey bu eş ruh sözleşmedeki insanla karıştırılıyor. Buna bir açıklama getireyim. Eş ruh sözleşmendeki insan her zaman, şimdi herkesin eş ruhu olur mu?
Herkesin eş ruhu olmaz. Ne dedik biz? Senin ruh parçan, diyelim ki yüzde yetmişlik bir ruh parçasıyla geldiysen, yüzde seksenlik bir ruh parçasıyla geldiysen, bunun ne demek olduğunu eş ruhla ilgili videomda anlattım. O zaman eş ruhun olmaz. Ama bununla birlikte sözleşmende diyelim ki sen yüzde seksenlik bir ruh parçasıyla geldin. Ama sözleşmende bir insan var karşılaşacağın. Yani sözleşmende güzel bir aşk yaşayacağın var. Yaşaman var. Sözleşmende yazılı olan kaderinde senin alın yazın diyoruz. Ne diyoruz? Levh-i mahfuz. Sana güzel bir aşk yazılmış. Eş ruhun yok ama güzel bir aşk yazılmış. Olabilir. Diyelim ki sen bu eş ruhun yok ama güzel aşkınla karşılaştın ve bu aşkı gayet güzel yaşadın. Sözleşmedeki aşkla karşılaştın. Olabilir. Olabilir. Yani her zaman eş ruhla sözleşmedeki insan aynı değil. Diyelim ki insanın eş ruhu olmaz. Değil mi? Olmaz. Ya da senin eş ruhun bir anneanne. Ya da <laughs> diyelim ki bir dedecik. Yani o adamla evlenecek misin? Ya da insanın her zaman eş ruhuyla evlenmesi gerekmez. Bunun ayırdığına varalım. Bu çok yanlış kullanılıyor. Hani ben eş ruhumla karşılaşmak istiyorum hocam diyorlar bana. Senin eş ruhun her zaman evleneceğin insan olması gerekmiyor ki. Kundaktaki bir bebek de olabilir senin eş ruhun. Değil mi? O senin ruh parçan yani. Kendini bir ruh hamuru gibi düşün. Onu böl, ikiye ayırmışlar. Onu başka bir ülkeye koymuşlar. Ve diyelim ki o doksan altı yaşında bir teyzecik. Sen de buradasın. Şimdi sen gidip onunla evlenmen mantıklı mı? Değil. Onun gibi düşün. Eş ruh her zaman aşkın demek değildir. Bunu bir kavrayalım. Tamam. Bunu bir cebe koyduk. Şimdi gelelim. Bunu sözleşmeden bir kurtaralım. Yani bu sözleşmedeki insanla karıştırıyoruz bunu. Sözleşmede senin karşılaştığın insan eş ruhun olabilir ama olmayabilir. Hiç alakası da olmayabilir. Sözleşmende harika bir aşk yaşayacağın vardır. Eyvallah. O aşkı buldun diyelim. Ayşe Ahmet'le karşılaştı. Ahmet Ayşe'nin eş ruhu, aynı zamanda sözleşmesi. Eyvallah, harika. Bu olabilir. Başka bir örnek verelim. Mehtap Hüseyin'le karşılaştı. Hüseyin Mehtap'ın eş ruhu değil, değil. Eş ruhu yok Mehtap'ın. Tek ruhla gelmiş. Yani yüzde seksen potansiyelle gelmiş.
Ama sözleşmesinde Hüseyin'le mutlu bir evlilik yapacağı, aşk yaşayacağı, güzel bir ilişki yaşayacağı var. Ve çok da güzel bir aşkları oluyor ömür boyunca. Ve Mehtap çok mutlu oluyor. Sen sen, ben selamet, güzel, bundan daha iyi ne var? Yani bu bir eksiklik değil. Hani adamla tanıştın sen, eş ruhun değil o. Ama sözleşmende var. Ve sözleşmende varsa zaten öp başının üstüne koy. <laughs> Ve o mümkünse kaybetmemeye çalışman daha doğru bir yaklaşım olur. Bu, bu ayrım, bu güzel bir tasvir. Hani her zaman eş ruhun sözleşmendeki insanla aynı insan değildir. Zaten olması da gerekmez. Bunu güzel anlattım. Bu güzel. Daha fazla bunu açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Hocam eş ruhumuzla karşılaştığımızda nasıl anlarız? Eğer dingin sakin bir insansak, hani böyle gürültüyle, patırtıyla, hani zaman zaman meditasyon yapıyorsak ya da birkaç saatimizi günde kendimize ayırıyorsak, o zaman onunla karşılaştığımız sezgisel olarak anlayabiliriz. Ama eğer kendimize zaman ayırmıyorsak anlamayabiliriz. Anlamayan insanlarla karşılaştım. O zaman o karşı taraftaki insana yazık oluyor. Yazık oluyor. Karşıdaki insan çok üzülüyor. Neden eş ruh olarak gelmek seçilir mesela? Anlamı nedir? Eş ruh olarak gelmek daha nasıl seçilir biliyor musun? Bu çok aslında derin bir konu. İçimden geldiği gibi anlatmak istiyorum. Bir kadın ve bir adam var diyelim. Kadının adı Arzu olsun, adamın adı Abdullah olsun. Arzu, e, Spatyum'da, tabii o zaman o Spatyum'da isimleri falan yok. Bunlar ruh olarak, ruh olarak gelmeden önce tek ruhlar düşün. Daha iyi enkarne, daha çabuk diyor ki kendine çok güveniyor. Ben diyor elli tane enkarne olmak istemiyorum. yirmi beş enkarnede tamamlamak istiyorum. Eş ruh, eş ruh gitmek istiyorum. Ya da bu enkarnede kendime çok güvenmek, güveniyorum ve eş ruhla geleceğim. Yani onun da ödevi olacak, benim de ödevim olacak. Daha kısa yoldan mezun olacağım. Bu bir seçim. Orada Spatyum'da yapıyoruz bunları. Damgalarımız var. Damgalar ne? Kryon okuyabilirsin bunun için. Bununla birlikte Spatyum'da böyle bir seçim yaptın, geldin. Geldin. Eş ruhunla e, karşılaştın. Burada daha iyi performansla bu hayattan mezun olmak. Maksat bu. Onunla karşılaşırsın, karşılaşmazsın, o ayrı. Bir de şunu anlatayım. Onunla karşılaşmak, karşılaşmayı neden seçer? Seçebilirsin. Eğer kendinle karşılaşmak gibi bir şey, bu uyum yakalamak yani. Huyun, suyun, duyduğun nefesin aynısı.
Hatta eş ruhunla karşılaştığında an durmuş gibi olur, zaman durmuş gibi olur ve sessiz bir ortamda onunla uyuduğunda bile belli bir boyuta geldiğinde ilişkin, onunla uyuduğunda ilk fark edeceğin şey nefesinin uyumu bile farklıdır. Çok değişik, çok acayip. O an kafan yerindeyse, <laughs> alkol falan kullanmıyorsan ve normal, dingin, sakin bir insansan gayet rahat anlarsın. Bu başka bir şey dersin, başka bir şey ve hatta eş ruhunla karşılaştığında, sarıldığında çizgi filmlerdeki yıldızlar döner falan bir şeyler oluyor dersin. Ve sana evrenden bunu anlat, anlaman için çeşitli şeyler yaparlar ki onu kaybetme diye. Çünkü kuantum sıçrayışı yükselmek için ona ihtiyacın varsa şayet senin anlaman ve hissetmen için e, meleklerin de, rehber meleklerin buna yardımcı olacaktır. Ama yine de belli bir dinginlik, sakinliğe ihtiyacın var mı? Evet var. Anlamayıp o enkarnenin belli bir bölümünü yakanlar var mı? Evet var. Bunu da gördüm. Eş ruhlar bu hayatta karşılaşmak ve ortak bir hayat yaşamak zorunda mıdır? Bunu açıkladım. Diyelim ki eş ruhun, evet sen kadınsın, o erkek, belli aynı benzer yaştasınız ama illa evleneceksiniz diye bir yazı yazılmamış da olabilir. Bu da olabilir. Seçenekler, olasılıklar çok. Her zaman yani eş ruh senin aşkın olacak, sen onunla evleneceksin diye bir şey yok. Ayrı ayrı farklı deneyimlerle hiç karşılaşmadan geçebilir mi eş ruhlu hayat demiş. Bu çok güzel bir soru. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani o Yeni Zelanda'da kaplanları yetiştiren bir adam olabilir. Sen burada bambaşka bir hayat geçiren normal bir öğretmen olabilirsin ve onunla hiç karşılaşmadan bir hayatını devam ettirip başka bir adamla evlenip ölüp <laughs> Spatyum'a geçiş yapan bir ruh varlığı olarak devam edersin. Olay bu. Ne demişler? Eş ruhlar birbirinin yaptıklarından mesul müdür? Onu anlattım. Evet, güzel. Bu konuyu güzel anlattım. Biraz daha açıklandı galiba. Eş ruh konusu devamında açıklanabilecek bir konu ama en püf noktası bunun her zaman sözleşmedeki insanın eş ruh olmayacağı. İkiz alev denilen şey de eş ruhtur. Yani sözleşmendeki adam senin eş ruhun olmayabilir ve olmaması kötü bir şey değildir. Çünkü eş ruh başka bir şey. Eş ruh anneanne yaşındaki biri de olabilir. Bunu bunun ayağından bir ayıralım. Çünkü bu konu birbirine karıştırılıyor. Hani sözleşmemdeki kişiyle karşılaşırsam eş ruhumla karşılaşmış olurum. Hayır, her zaman bu böyle değildir. Değil. Senin e, eş ruhun küçücük bir bebek de olabilir. İlla aşkın olacak diye bir şey yok eş ruhunun. Değil mi? O yüzden illa sözleşmedeki insanın senin eş ruhun olması beklentisinden kurtul. Güzel oldu.
Bunların her biri enerjinin değişik değişik güzel versiyonları. Anlattığımız konular her sohbette değişiyor. Her konuda değişik bir konuya değinmeye çalışıyorum. Spiritüel mevzular senin de mutlu bir aşkla hayatını en yüksek coşkuda yaşamanı niyet ederek sevgilerimi sunuyorum.